Merhaba arkadaşlar. Yine bir yeni videoda sizlerle birlikteyiz. Şimdi size asma budamayı tekrardan ve tekrardan göstereceğim. Çünkü çevreme baktığım zaman çok fazla hata olduğunu görüyorum bu asma budama konusunda. Nedense insanımız bunu böyle keçi boynuzu gibi uzatıyor, yani şöyle yukarılara doğru uzatıyor. Yani ne oluyor orada ben bilmiyorum, anlamıyorum. Bunu o şekilde yaptığınız zaman asmanız yaşlanır, kocar. Biz asmayı gençleştirmeye yönelik budama yapıyoruz. Her sene buranın budamasını ben yapıyorum. Tahmini 4 senedir buranın budamasını ben yapıyorum. Şöyle bir çekebilirsen kardeşim. Hakan Yalçın teşekkür ediyorum. Videolarımızı çekiyor şu anda. Şu anda bu gördüğünüz gibi hep ana gövdeye yakın. Yıllardan beri bunların budamasını ben yapıyorum. Bunu bu şekilde sizin alıştırmanız gerekiyor. Ana damardan devamlı vitamin çekmesi gerekiyor, su çekmesi gerekiyor. Yani bunu ben bu şekilde yani şöyle gördüm ya, yalan değil yani, bak şöyle şu kadar uzamış, şuradan bir tane uç bırakılmış. Böyle bir sistem yok. Asmayı çok kötü duruma getiriyorsunuz. Yani yeterince beslenemiyor. Üzümleriniz de o yüzden zayıf oluyor. Aynı zamanda gövde çok çabuk yaşlanıyor, kararıyor. Gel kardeşim. Şimdi asmayı devamlı genç tutmak istiyorsanız yapacağınız şey devamlı gövdeye yakın budama. İki budamanın arasında takribi olarak 25 santim, 20 santim. Duruma göre eğer farklı cephelerde ise şu şekilde 10 santim daha iyi olabilir. Karşılıklı daha iyi olabilir. İki cephedeyse, farklı yerlere uzayacak yerleri varsa bu şekilde de olabilir. Şimdi bu mesela iki tarafa da uzayacak şekilde ayarlanmış. Şunlar tabii üst üste gelmiş ama biz bunları biraz ayırmaya çalıştık. Gövdeden, asmanın gövdesi biraz hassas olduğu için fazla da zorlayamıyoruz. Şimdi bu hemen gövdeye yakın. Ben bunu buradan kesiyorum. Şimdi bu ucunda daha kalın bir sürgün var ama ben bunu tercih ediyorum. Zaten bu tarafa doğru uzuyor. Bunu buradan komple kaldırıyorum. Hiç korkunuz olmasın. Bakın. Şimdi burayla buranın arasında yaklaşık olarak 25 santim mesafe var. Şuradan herhangi bir tanesini bıraktığımız takdirde bizim işimizi görür. Eskiyi alıyorum. Kontrol ediyorum. Bu asmanın altında kalıyor. Fazla aktif değil. Bunu tamamen alıyorum.
Şuradan da duruma göre, hani derler ya, üç göz bırakırsanız yaprağı olur, işte iki göz bırakırsanız meyve olur. Bu bana göre tamamen bir batıl inanç. Kalınsa 1, 2, 3 göz bırakıyorum. İnce ise şunun gibi 1, 2 göz bırakıyorum. Şuradan bakın gördüğünüz gibi bu daha kalın. Yani sözüm ona daha verimli gibi gözüküyor. Ama zaten asma bunu geliştirecek. Ben bunu buraya bırakırsam eğer buna büyüme fırsatı vermiş olacağım. Eğer bunu bırakırsam buna büyüme fırsatı vermiş olacağım. Ben bunu tercih ediyorum. Böylece ne oluyor? Asmam genç alıyor. Aynı zamanda bir dahaki sezonda bunu bu şekilde bıraktığım için şu alttaki gözlerden patlama yapıyor. Alttaki gözlerden patlama yapınca tekrardan bu eski yarın büyüyecek. Aynı bunun gibi kalın olacak. Bunun ucunda sürgünler olacak. Aynı bu şekilde alacak. Ama ben ne yapacağım? Dipten patlayanı kullanacağım. Bu da asmanın genç kalmasına neden olur. Şimdi burada mesela gördüğümüz gibi iki tane üste çıkmış. Üstteki kalın ben bu bırakayım demiyorum. Hemen alttan şu şekilde arkada kalanını alıyorum. Arkada kalanını bırakıyorum. Bakın burada küçük bir gözümüz var. Hemen. Yarın bu büyüyecek. Aradaki zaten şeyi kapatacak. Boşluğu kapatacak. Aynı zamanda şuradan bu da tek kalmış. Bu şekilde uç bırakıyorum. Yalnız istersek iyi kontrol ettiğimiz zaman, yaklaş kardeşim. Bakın. Şurada küçük bir gözümüz var. Ne oldu? Hem bu tarafa vermiş oldum. Bunun ikisinde aynı yöne bakıyordu. Hem bu tarafa vermiş oldum. Hem daha gençleştirdim. Korkmayın, yani soğuk almadığı sürece bu büyüyecek. Ondan dolayı endişeniz olmasın. Aynı zamanda bu olmasa da bakın burada yardımcı gözler var. Aynı bunun gibi şurada gördüğünüz gibi başka bir göz daha var. Eğer bu büyümese dahi o gözlerden tekrar patlayacaktır. Bundan dolayı endişe etmeyin. Şurada kalın gövdeden gelmiş. Şöyle bakıyoruz. Bakın. Şurada güzel muazzam bir gövdeye yakın bir patlamamız olmuş. Şunları hepsini iptal ediyorum. Hiç korkmayın. Hiç korkmayın. Ha, bunu bıraktım gitti. Şurayı da bırakabilirim ama bu yeşillenmiş ya. O yüzden bırakıyorum. Sıkıntı olmasın. Ondan sonra şu gövdeye yakın. Bunu bırakıyorum değil mi? Ama şurada gelin yaklaşın. Şu şekilde bundan daha ince ama bir tane sürgünümüz var ve patlamış. Ben buna şans veriyorum.
Gördünüz değil mi? Yani kalın olması, ince olması sizin seçim için tercih şeyiniz olmasın yani. Tercih nedeniniz olmasın. Böyle bir şey yok. Ben ne yapıyorum? Gövdeye yakın olanını bırakıyorum. Ve emin olun o yarın kalınlaşacak, ötekini de geçecek. Çünkü burada belli bir yapı vardı. Buraya ayrılmış bir kanal vardı. Şimdi o kanaldan sadece bu besleniyor. Aynı şekilde bu şekilde bakın tekrardan ikisinin arasında mesafe yok ama ayrı yönlere bakıyor. Hiçbir problem olmaz. Şunun arasındaki mesafe yakın. Şunu kaldırabilirim tamamen. Şu şekilde. Ne oldu? Sadeleşe sadeleşe gidiyor. Şu tarafa doğru bir çek kardeşim. İşte asma budama bu şekilde olacak. Tamamen ben bunları kesiyorum. Bakın gene gövdeye yakın. Bu da gövdeye yakın. Bu da gövdeye yakın. Ha, şimdi kalınlık nerede önemli? Şimdi ikisi de aynı pozisyondaysa, yani ikisi de benim işime yarayacak şekilde gövdeye yakınsa bu kez kalın olanı tercih ediyorum. İnce olanı alıyorum. İhtisasımız ne zaman kalına döndü? Sadece ikisi de aynı pozisyonda ve ikisi de benim işime yarayacak yakınlıktaysa o şekilde. Gördünüz değil mi? Şurada benim bir sürü alternatifim var. Bu alternatife sahip olmamın en büyük nedeni benim bu şekilde yıllardan beri bu şekilde kesim yapıyor oluşum. Her zaman gövdeye yakın olanı tercih ediyorum. İnce de olsa gövdeden çıkanına fırsat veriyorum. O zaman ne oluyor? Gövdeye yakın olduğu için gövdenin altındaki diğer gözlerde patlama yapıyor ve yeni gözler oluşturuyor. Hemen sürgünün yanında şöyle gördüğünüz gibi bir sürü göz oluşuyor. Buradan çıkan sürgün bir dahaki senenin tekrar alternatiflerini oluşturduğu için bizim asmamızın genç kalmasını sağlıyor. Yani bu şurada bakıyorum bir sürü seçeneğim var. Çok kalın seçeneklerim var. Mesela buradaki seçeneğim var. Ama ne olmuş? Bu zarar görmüş. Hemen bunu iptal ediyorum. Ama bu ana gövdeden geliyor. Ne oldu? İki tane göz bıraktım. Aa, korur bilmem ne. Hiç endişe etmeyin. Bakın buralarda tekrar bir sürü, şu altlarda da vardır eminim. Bakın burada da, şurada da. Görüyorsunuz değil mi? Buralarda bak şurada da bir sürü göz var. Şunların hepsi göz. Yani bundan dolayı endişe etmeyin. Şimdi birazdan videomu bitireceğim. Tamamen buranın bitmiş halini göstereceğim size. Böyle yukarıda olanı tercih ediyorum.
Ayrı yönlerde. Mesela şurada. Şunu bırakabilirim. Ama hastalık durumuna bakıyorum. Bu biraz rahatsız gibi. O zaman şuna fırsat veriyorum. Hemen gövdemizin yakınındakini bırakıyorum. Ha, şey olarak düşünebilirsiniz ya, asma budama zamanı geçmedim. Hayır, geçmedi. Şu anda hala budama olabilir. Ki yakın zamanda biliyorsunuz bir soğuk alma olayı oldu. O zamana kadar budadığımız birçok asmada soğuk alma da gerçekleşti. Ama şimdi bunlar daha sağlıklı olacak. Hemen şurada daha genç sürgünüme yol veriyorum. Şunlar hep altta kalmış. Bunları alıyorum. Altta kalanlar bana hiçbir şey yok. Faydası yok. Şu kabloya da dikkat edelim. O da HTNet'in kablosu. Şu şekilde devam ediyoruz. Gövdeden çıkalım. Yani şimdi diyebilirsiniz belki yani bizim yaptıklarımızda gövdeden patlamıyor. Patlamaz yani. Çünkü o kadar uzun sürgün yaparsanız bu kez büyüyen ağaç dallar alt gövdeye çok fazla gölge yaptığı için altta da dalla kararmaya başlar. Çünkü güneş almaz. Gövde güneş görmediği için de kararmaya başlar. Ondan sonra böyle mantarımsı oluşumlar oluşmaya başlar. Hastalıklar oluşmaya başlar. Ondan sonra da yukarıdaki bitkiye yeterince enerji gitmez. Çünkü enerji kanalları hastadır. Yine gövdeye yakın olanı bakıyorum. Burada da gövdeye yakın olan ama kalın olanı. İki tane vardı. Buradaki inceydi. Onu aldım. Şunlar altlarda, alttakilerin şansları daha düşük olduğu için aşağı doğru büyüyecekler için yukarıdakilerini bırakıyorum sadece. Yeniyi tercih ediyorum. Şu şekilde 20-25 santim mesafe olacak şekilde. Ters yönde olanlara yakın olabilir. Onlarda bir problem yok gene. Şurada da bitsin. Hatta şurada bitsin.
Yani yanlış yapacağım diye korkmayın. Yani asma da size fırsat verir yani. Tekrardan bir oradan fışkırma yapar. Tekrardan bir sürgün yapar. Asma da size fırsat verir. Siz asmaya fırsat verdiğiniz gibi. Hemen burada. Mesela şu da kalın. Buna da verebilirim. Şuna da verebilirim taze olanı. Ben şuna vereyim. 1, 2, 3 göz. 1, 2, 3. Şunu da alayım. Şurada iki göz vermiş. Tamam. Onlar yeterli olur. Tamam, birazdan geliyoruz. Şöyle kalın olana fırsat veriyorum. Şu altta olanı alabilirim. Tamamen alayım onu. Zaten o diğerine bağlamış. Şöyle. Bu şekilde bir de şu şekilde yaygın yapılan bir yanlış daha söylemek istiyorum size. Yaygın yapılan yanlışın bir tanesi şu. Şu şekilde. İki gözü bu şekilde asla bırakmıyorsunuz. Şu şey yakın olanları bırakmıyorsunuz. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Alttan patlamaya zorlamıyorsunuz ağacı. Alttan patlamaya zorlamak için buradaki göz sayısını sizin düşürmeniz gerekiyor. O yüzden bir tanesinden vazgeçiyoruz. Şimdi bundan niye vazgeçtim? Şunu da şöyle yapayım hatta. Şimdi buradan bu gözü verdim. Bu göz buradan salınacak. Bu göz de buradan salınacak. Ne yapacak? İkisi birbirine zarar vermemiş olacak. Aynı zamanda burada da gene böyle bir hata var. Bunları biz bilerek bıraktık ki görün diye. İki tane var. Birini alıyorum. Şurada. Burada da göz var. Burada da göz var. Birini alıyorum. Şuradan yakın olanını bırakıyorum. Bu şekilde budamayı takip ediyoruz. Şu alt gövdeden fazla beslenenleri alabilirsiniz. Alt gövdede belli bir seviyeye kadar, yani mesela asmalığın üstüne kadar olabildiğince hiçbir sürgün bırakmayın. Gövde yukarıya kadar temiz çıksın. Gövde yukarıdan sonra yayılmaya başlasın. Eğer alt taraflarda bırakırsanız onlar daha şanslı olduğu için daha fazla enerji emiyorlar ve daha fazla güçleniyorlar. Ama biz onlardan bir verim alamıyoruz. Biz yukarıdakilerden verim alabiliyoruz. Ve sonra ikizleme yapıyor. Yani şuradaki gibi mesela örnek vereyim. Şu şunun yanında geliyor. Bunu komple de alabilirim. Bakın görüyorsunuz değil mi? Ben bıraktım. Bunu bıraktım ben başta. Belki bunu şu tarafa doğru alabiliriz. Şöyle. Şöyle alayım. Şu. Yavaş. Kabloyu kurtar.
Keseyim. Bunu bu şekilde şu yandan şöyle alabiliriz yani bunu. Burada yer var. Şurada yer var. Buraya bir tane daha kol sarabiliriz. Ama ve lakin bunu tamamen de kaldırabiliriz. İstersek bunu buradan keseriz. Ne oldu burada? Bu dala bir rakip çıkmış. Biz bu rakibi istemiyoruz. Şuradan çünkü ileriye doğru çok beslememiz gereken boğaz var. Bu boğazları beslemek için şu yan dallara, gövdeye, köke yakın olduğu için bu yan dallara izin vermezsek eğer burası daha iyi beslenir. Daha güzel meyvesi olur. Ama fazla uzun değilse isterseniz buradan tekrardan bir kol daha uzatabilirsiniz gövdenin kalınlığına göre. Ki bunu şuradan bence alalım. Hiç acımayın. Şurada da bir tane baba yiğit unutmuşuz. Şimdi temizlenince bu şekilde oldu. Bakalım şuradan bir çekilir misin? Yıllardır budanan bir asma. Şu anda şuradan bir kol daha attık da. Şu anda şöyle ileri geriye doğru ileriye doğru bakarsanız eğer. Şöyle uzağa doğru göster kardeşim. Şimdi ileriye doğru bakarsanız hepsi ana gövdeden büyüme. Hepsi ana gövdeden besleniyor. Yani tekrardan oradan oradan bir uç yapıp da bu şekilde bir büyüme yok. Ve her sene mükemmel üzüm verimi oluyor. Üzümler iri oluyor. Yani çok sık olması bir şey değil. Üzümlerin tanesi ve üzümlerin kendisi iri oluyor. Aynı zamanda çok daha lezzetli oluyor. Bundan emin olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hepinize sevgiler, selamlar. Görüşmek dileğiyle.